Ay burası harika bir yermiş Şeyda hala.
<laughs> Öyledir. Hadi gel gel.
Ha?
Yol yorgunusundur. Hadi bir şeyler atıştır.
İnanmıyorum ya. Bir kuş sütü eksik. <laughs> Ah, o da buradaymış.
Burada her istediğin anında yerine gelir. E, buranın özelliği bu. Yani bu kadar konfor ve lüks dururken ne diye ödevlerle, derslerle boğuşuyorsun hala anlamış değilim.
Ee, yani burada uymam gereken herhangi bir kural yok, öyle mi?
E, sadece bir tane.
Normaller giremez.
Asla.
Aa, ne çok kapı var burada. <laughs> Nereye açılıyor bunlar?
Nereye istersen. E, mesela şu anda kimin konserinde olmak isterdin?
Ee, Tarkan! Ha? Ha? İnanmıyorum ya! <laughs> Tarkan içeride konser veriyor. <laughs> Ayrılık olmaz. <laughs> Tarkan!
Sadece Tarkan, başka kimi istersin?
Kenan Doğulu. Kenan! <laughs> Ya keşke konsere uygun bir şeyler giyseydim.
Artık gidebilirsin.
Konsere nasılsa giderim. Şu kapının arkasında ne var?
Sonsuz ilgi ve pohpohlanma.
En büyük Ayşegül, başka büyük yok. En büyük Ayşegül, başka büyük yok. Ayşegül sen bizim her şeyimizsin. Ay yeter, ben çok şımardım.
Şımaracaksın tabii, en doğal hakkın. Dondurma ister misin?
Neli var?
Ay burası harika bir yermiş.
Buyur abla, bir şeye mi bakmıştınız?
Ben ansamble için gelmiştim.
Buyur.
Bu davetiyedeki adres burası değil mi?
Ha, burası neyin davetiyesi bu?
Şişli Eğitime Yardım ve Destek Ansamblesi.
Ya ne karış kızım bu böyle, şuna kısaca Şeyda deseler ya.
Şeyda! Selda!
Ablacığım. Aklımı kaçıracağım. Ya şu hale bak, sanki konser salonu değil ralli pisti.
Burası zaten ralli pisti. Park İstanbul burası. Şu anda da yarış var.
Ne?
Şeyda bizi kandırdı. Davetiyeleri de o göndermiş. Yürü gidiyoruz.
Ay çok sıkıldım. Hadi gel biraz dans edelim.
Durun bakalım.
Durun bakalım. Hadi herkes işinin başına. Naş naş.
Hayırdır? Hani siz buraya gelmezdiniz?
Bizi kandırdın.
Ayşegül'ü buraya getirebilmek için oyun oynadın bize ama yemedik. Yani yedik ama e, bu kadar.
Hadi Ayşegül toparlan. Eve gidiyoruz.
Ay yo, öyle sizin isteminizle olmaz bu iş. E, bu evin bir takım kuralları var. Kim ne istiyorsa onu yapar. E, Ayşegül dönmek istiyorsa döner, kalmak istiyorsa kalır.
Demek hain planın buydu ha? Yeğenimizi elimizden almak istiyorsun. Ama bu planın başarıya ulaşamayacak. Ve Ayşegül bizimle birlikte eve dönecek.
Ayşegül, e, dönmek mi istiyorsun yoksa kalmak mı? Karar senin.
Kendin için en doğru kararı vereceğinden eminiz.
O zaman kalıyorum.
Ah, ay, oh, canım canım.
Ne?
Ay ama isterseniz siz de burada kalabilirsiniz. Nasıl olsa yerimiz çok.
Ee, sağ ol. Ee, bizim dönmemiz lazım. Yaşamamız gereken gerçek bir hayatımız var. Yürü Selda.
Hı. Abla, o hain kadına yeğenimizi baş başa bırakamayız.
Var bir bildiğim herhalde. Sen yürü.
Ay Selda, akıllı ol biraz. E, biliyorum sen burada kalmak istiyorsun. E, sen bana çekmişsin. Özgürlüğüne düşkünsündür. Ay kır şu Melda'nın zincirlerini. Biraz akıllı ol, iyi düşün.
En büyük Selda, başka büyük yok. En büyük Selda.
Hadi itiraf et. E, sen de bunu istiyorsun değil mi?
Ay evet. Ama durup dururken değil. Sadece geçerli bir sebep varsa, hak ettiğim için. Abla, yürü. Hı.
Melda bunun beynini yıkamış, bu belli oluyor. Ay, peki şimdi ne yapalım istersin?
Bilmem.
Hadi gel top oynayalım.
Ya hiç itiraz etmediler. Tamam deyip gittiler.
Anla artık seni ne kadar salladıklarını. Hadi seç bakalım.
Oo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.